Sosyal çevreniz, özellikle arkadaşlarınız sizler için değerlidir. Ancak her kim olursa olsun kötüyü tavsiye eden dost değildir. Birey çevresiyle değer kazanır. Sizi kötüye yönlendirebilecek hiçbir sosyal çevrede bulunmayın. Sizi yıpratabilecek her ne durum içinde olursanız olun, karşınızdakine hayır diyebilmeyi öğrenin. Hayır diyebilme yetisi sizlere gerçek arkadaşların kimler olduğunu gösterecektir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Damarlarımızdaki asil kanı uyuşturucuyla kirletmeyin. Vermiş olduğumuz mücadeleye destek olmanızı istiyoruz. Kastamonu Emniyet Müdürlüğü olarak tek amacımız uyuşturucuya hayır diyebilen bir genç, uyuşturucuya hayır diyebilen bir aile ve uyuşturucuya hayır diyebilen bir toplum inşa etmek. Tek derdimiz bu.